Herkese yeniden merhaba sevgili fotoğraf dostları. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine sokak fotoğrafçılığıyla ilgili bazı ipuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sokak fotoğrafçılığı denildiği zaman herkesin ortak olarak söylediği bir söz var. Sokak fotoğrafçılığında kurallar yoktur. Yani kuralları olmayan bir fotoğrafçılık türüdür. Evet, bazı durumlarda bunun doğru olduğunu ben de kabul edebilirim. Ancak öğrenme aşamasında, eğitim aşamasında olunduğu zaman kuralsız hiçbir şey olmaz malum. Sokak fotoğrafçılığında bazı bilinmesi gereken tabii ki kuralları var. Ve sokak fotoğrafçılığında kendinizi geliştirmek için ve bu alanda biraz daha ustalaşmak için işin başında bazı kurallara göre oyunu oynayıp daha fazla tecrübe edinmek sizin için çok faydalı olacaktır. Sokak fotoğrafçısı neyi arar? Öncelikle bu sorunun cevabını bulmak lazım. Evet, sokak fotoğrafçısının neyin peşinde olduğunu bilmek, neyi aradığını bilmek aslında sizin de beğendiğiniz, ilgi duyduğunuz o sokak fotoğrafçılığında neler yapabileceğinizin, ileride neleri düşünmeniz gerektiğinin de aslında size ipuçlarını vermeye başlıyor. Peki sokak fotoğrafçısı neyin peşindedir? Yani neyi arar? Evet, aradığınızı bilmeniz lazım ki sonuçta bunu bulabilirsiniz. Evet, bunu bulabilmek için de bazı pratikler yapmak lazım. Onun için de bazı kuralları da bilmek lazım. Bunlar fotoğraf kompozisyonuyla ilgili aslında kurallardır. Bütün fotoğrafçılık türlerinde geçerlidir. Ama sokak fotoğrafçılığında kullanıldığı zaman da sokak fotoğrafçılığını daha da etkili hale getirecek bazı kompozisyon kuralları var. Bunlardan bahsedelim. Evet, sokak fotoğrafçısı aslında her zaman dediğimiz gibi ışığın peşindedir, ışığı takip eder. Eğer siz ışığı takip ederseniz sonunca zaten kazanan siz olursunuz. Çünkü ışık varsa, iyi bir ışık varsa iyi bir de fotoğraf var manasına gelir. Çünkü ışığın oluşturduğu gölge işte bizim sokak fotoğrafçılığında olmazsa aslında olmazımızdır. Çünkü gölgeler boyut sağlar, daha gerçekçi ve daha etkili sokak fotoğrafçılığı için olmazsa olmazımızdır. Onun için sokak fotoğrafçısı öncelikle ışığı takip edecek. Peki nasıl takip edeceğiz ışığı? Havanın durumuna göre tabii ki mevsime göre ışık koşulları değişir. Bunun için de her mevsimde, kapalı havalarda, yağmurlu havalarda, kar yağarken, güneşli havalarda, her mevsimde ve günün her saatinde fotoğraf çekme pratiği yapmak lazım.
Bunu yaptığınız zaman işte sizin günün hangi saatinde, güneş nerede ve gölgeler ne kadar uzun oluyor, nerelere gölgeler düşüyor, bu pratikler size bunu kazandıracaktır. Evet, ışığın oluşturduğu en önemli kavram kontrasttır bildiğiniz gibi. Kontrast, aydınlık alanlar ile karanlık alanlar arasındaki zıtlıktır. Bu zıtlığı yakaladığınız zaman zaten fotoğraf kompozisyonunuzun neredeyse %50'sini %60'ını halletmiş oluyorsunuz. Çünkü insan gözü kontrastlı bir fotoğrafta daha fazla gezinir ve onu etkiler. İşte sizin kontrastı yakaladığınız çerçeveniz içerisine yerleştireceğiniz diğer biçimlerde, yapacağınız bu kurguda insan öğesi olabilir ya da başka öğeler olur. Bunları düzgün bir şekilde, dengeli bir şekilde yerleştirmeniz işte fotoğrafınızı tastamam inşa edecektir. Sokak fotoğrafçılığında ışık hakkında bilinmesi gereken en önemli konu şudur: güneşin konumu. Evet, güneşin konumu bize gölgelerin uzunluğunu, biçimini ve aynı zamanda keskinliğini sağlar. Bunun için de bilinmesi gereken altın saatler var. Gün doğumundan 1-2 saat sonra ya da gün batımından 1 saat önce, biz bu saatlere altın saatler diyoruz. Çünkü renkler de zaten daha altına döndüğü için onun için söylüyoruz. Aynı zamanda bulunmaz bir nimet olduğu için söylüyoruz. Çünkü bu saatlerde güneş biraz daha alçaktır ve 45 derece açıyla objeleri, insanları aydınlatır. Böylece çektiğiniz insanların ya da diğer şekillerin gölgeleri daha büyük, uzun ve keskin olacaktır. İşte bu da zaten etkili bir fotoğrafın en başta olmazsa olmazlarındandır. Peki böyle bir ortam buldunuz, uygun saatte, güneş uygun yerde ve gölgeleri yakaladınız. Şimdi yapmanız gereken ne? Şimdi ise yapmanız gereken şey kendinize uygun bir zemin belirlemek. Mesela eskimiş bir duvar, bir bina. İşte bunları gözlemlemek lazım. Çünkü güneş biraz alçaldığı zaman binaların üzerinden sızan ışık ya da flat ışık dediğimiz şekilde gelmeye başlar. Bu da bazı alanlarda gölgeler, bazı alanlarda parlak alanlar oluşturur ki işte bize kontrastı sağlayacak olan şey budur. Mesela kemerler, bina araları, alt geçitler gibi yerler hep böyle karanlıkla aydınlığın birleştiği noktalardır. Sokak fotoğrafçılığında zemin olarak mutlaka bunları kullanın. Böyle bir şey bulduğunuz zaman kaçırmayın. Peki ne yapacaksınız? İşte burada gözlem yeteneği ortaya çıkacak. Burada beklemeyi, sabretmeyi bileceksiniz. Çünkü bu bir sabır işi aynı zamanda. Burada beklediğiniz zaman, böyle bir zemin bulup, güzel bir ışık koşulu bulup beklediğiniz zaman önünüzden geçecek sahneler, bütün öğeler sizin için aynı zamanda hemen bir fotoğraf kompozisyonuna dönüyor zaten. Bunu yakalamak için de işte o karar anını bulabilmek lazım. Nedir o karar anı?
Ben bu kompozisyonun ortasında mı bu şekli donduracağım yoksa başında mı çekeceğim? Bunların aslında hepsini çekmeniz lazım ama en kritik olan şey sizin kadrajınızda o objenin, o insanın ne kadar yer kapladığıdır. Buna da işte biz görme biçimi, kadrajlama diyoruz. İşte bu da zamanla gelişecek bir şeydir. Onun için sokak fotoğrafçılığının her zaman dediğimiz gibi ilk sırrı makinenizi boynunuza takıp sokakta olabilmektir. İşte bunu yaptığınız zaman zaten zamanla bu tecrübeye de sahip olacaksınız. Işıktan sonra önemli sokak fotoğrafçılığı kurallarından bir tanesi de perspektiftir. Perspektif sizin bulunduğunuz yerden gördüğünüz çizgileri aslında ifade ediyor. Bu çizgiler fiili olarak olmayabilir ama yer, zemin, kaldırım taşları, gökyüzü aslında size bir perspektif sunuyor. Bunu görebilmek için de tam orta noktada kameranız boynunuzda asılı, sadece gözünüzle bakmanızdan bahsediyorum. Gözünüzle ufka doğru baktığınızda alttan ve üstten ufuk çizgisine doğru giden o paralel doğrusal çizgileri gördüğünüz zaman işte siz bir perspektif yakaladınız demektir. Daha sonra bunu yakaladıktan sonra iki adım sağa, iki adım sola giderek bu perspektifi yanlara doğru kaydırmayı da deneyeceksiniz. İşte bunu yakaladığınız zaman yine orada bekleyip o perspektifin sonunda ya da başında insan öğeleri bulmak size zaten etkili sokak fotoğraflarını hemen vermeye başlayacaktır. Şimdi bu anlattığım kompozisyon kuralları, sokak fotoğrafçılığı kurallarında hepsini bir arada harmanlamak aslında sizi başarılı fotoğraflara götürecek ama en başta bu pratikleri yaparken hepsini tek tek düşünerek de yapabilirsiniz. Mesela ışıktan bahsettik, perspektiften bahsettik. Bunları gün içinde farklı farklı lokasyonlarda deneyebilirsiniz. Bir diğer önemli konu da katman ekleyebilmektir. Evet, sokak fotoğrafçılığını etkili yapan şeylerin başında çoklu katmanlar ekleyebilmektir. Bu katmanı ekleyebilmek için de öncelikle şunu düşüneceksiniz. Evet, ben güzel bir perspektif buldum. Işığım da güzel, gölgelerim var. Peki ben buraya bir başka bir şeyi nasıl ekleyebilirim? İşte bunu düşündüğünüz zaman da biraz daha geriye doğru gidip ön plana da ben bir şeyler ekleyebiliyor muyum? Benim anlatımıma bunlar bir şey katabiliyor mu? Bunu da gördüğünüz zaman işte çoklu katman, özellikle 3 katmanlı fotoğraf oluşturmaya başladığınız zaman daha çok sokak fotoğrafçılığında artık ustalaştığınızı siz de sizi izleyenler de fark edecektir. Peki bu katmanlar nerede var? Her yerde aslında var. Yani Bir toplu taşıma aracının arkasında bir tabela görmek ya da bir arabanın üst tarafından konuları görmek gibi şeyler hemen size bir katman oluşturacaktır. Yani bunu aramak için de öncelikle gözlem yapmanız lazım. Bu gözlemi yapabilmek için de öncelikle girdiğiniz sokağa şöyle geniş açıdan, yani arkalardan bir yerden bakmayı öğrenebilmeniz lazım. Sokak fotoğrafçılığında aynı zamanda perspektifle beraber sizin bakış açınız çok önemli. Bunun için de bir tarama yapmaya ihtiyacınız var. Yani her zaman göz hizasından çalışmayın. Çünkü bu bir konfordur bildiğiniz gibi sürekli aynı açıdan çalışırsınız ama her işte olduğu gibi sokak fotoğrafçılığının da başarısının sırrı konfor alanının dışına çıkmaktır. Ne demek bu? Hem alt açılardan hem üst açılardan konuları tekrar tekrar çekmeyi becerebilmektir. Evet, bazı zamanlarda alt açıdan çalışmak biraz zorlayabilir ama işte bunu yaptığınız zaman aslında demin bahsettiğim katmanları eklemeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda gerçek perspektifinizi de bulmaya çalışıyorsunuz. Onun için bütün bakış açılarını mutlaka denemeniz lazım. Sokak fotoğrafçılığında takip etmeniz gereken bir diğer önemli konu da yansımalardır. Özellikle yağmurlu havalarda ya da parlayan yüzeylerde bu yansımalara her yerde rastlayabilirsiniz. Yerler ıslak olduğu zaman yağmurlu havalarda mutlaka fotoğrafçının dışarıda olmanın sebebi de aslında budur. Bu yansımalar fotoğrafımıza farklı etkiler oluşturacaktır. Çünkü aslıyla beraber zeminde bir yansıma gördüğünüz zaman bir simetri oluşacaktır ve etkili bir sokak fotoğrafçılığı için bunu mutlaka kullanmak lazım. Ama bunu kullanırken konulara biraz daha üst açıdan bakmak her zaman faydalıdır. Çünkü yansımayı tam olarak görebilmenin, aslında gölgeleri de tam olarak görebilmenin sırrı biraz üst açılardan çalışmaktır. Peki bu yansımalar her zaman işimize yarıyor mu? Yansımanın işimize yaraması için bir kere keskin olması lazım. Bunun için de kısık diyaframlar kullanmak bu işin sırrıdır. Yani F8, F11 gibi diyafram değerleri kullanabildiğiniz zaman daha keskin yansımalar görürsünüz ve yansımanın içindeki önemli detayları da görmeye başlarsınız. İşte bunun için de mesela biraz ISO'yu yükseltmek, özellikle yağmurlu havalarda 400-800 ISO'larda çalışmaya başlamak sizin için faydalı olacaktır. Evet, sokak fotoğrafçılığında kullanılabilecek birçok aslında kompozisyon öğesi vardır. Dediğim gibi bunların hepsini bir arada da kullanabilirsiniz. Ama öncelikle yine şunu da söyleyelim. Sokak fotoğrafçılığı da bütün fotoğrafçılık türleri de aslında kompozisyon oluştururken, çerçeve alanı oluştururken bir ayıklama işidir. Bu ayıklamayı yapabilmek için de öncelikle bulunduğunuz yerden biraz geriye gidip o sokağın ya da o mekanın biraz geniş açıdan halini önce bir gözlemleyin.
Daha sonra ben buradan kadrajıma neleri alacağım, neleri onun dışında bırakacağım, bu kararı verebilmeniz lazım. Bu kararı verebilmek için de kullandığınız lensinizin açısı, görüş açısı çok önemli. Onun için biz hep croplu makinelerde 35 milimetre ya da full frame'de 50 milimetre normal açıyı tavsiye etmemizin işte asıl sebebi de bu. Çünkü bu açılar bildiğiniz gibi insan gözüne en yakın görüş açısını verir ve siz ne görüyorsanız izleyiciye de onu gösterir. Onun için böyle açılarla sokak fotoğrafçılığına başlamak aslında sizin o ayıklama yapma şansınızı yükseltir. Daha sonra eğer siz geniş açı, daha geniş mekanlar görmek istiyorsanız geniş açı lensler alırsınız. Ya da perspektif yığılması dediğimiz konuları arka arkaya sıkıştırmayı seviyorsanız daha dar açılı 100-200 milimetre gibi lensler de satın alabilirsiniz. Ama başlangıçta dediğim gibi sokak fotoğrafçılığında normal açıyla çalışmak hem perspektif hem de kadraj alanınızı, çerçeve alanınızı, keseceğiniz yerleri belirlemeniz açısından faydalı olacaktır. Evet, yine konunun başında söylediğimiz gibi sokak fotoğrafçılığının olmazsa olmazı, en büyük sırrı sokaklarda olmak ve fotoğraf peşinde koşmaktır. Her hava koşulunda farklı atmosferler vardır. Işık her zaman bize sürprizler sunar. Onun için hava soğuk, yağmurlu gibi bahanelerin arkasına saklanmayacağız. Her hava koşulunda sokaklarda fotoğraf çekmeye çıkacağız. İşte bu bize tecrübe kazandıracak ve etkili fotoğraflara bizi mutlaka götürecektir. Sokak fotoğrafçılığı ile ilgili elbette ki anlatacağımız daha birçok konu var. Onları da başka videolarda anlatacağız. Bu videomuzun sonuna geldik. Takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.